Bugün ilk defa P U B G oynuyorum. P U B G Mobile'deyiz. Ee, ses ayarı falan yaparken uçaktan atlayışı çekemedim. Zaten anlamışsınızdır, daha seksen beş kişi kalmış. Ben dünyanın öbür ucundayım. Ben biraz geç kaldım diğerlerine e, nazaran da inşallah bu sefer bir gene ilk onda falan girsek iyidir. Öyle temelli ediyorum, bakalım. Şu an kanalda şaşırmış olabilirsiniz. Aa, bu Amart Bey P U B G oynuyor mu, oynam oynamıyor mu falan dersiniz büyük ihtimalle de. Bir bakalım dedik ya. Kitlesi varsa muhakkak e, oynarız. Niye oynamayalım kitlesi olan oyunun? Gidip burada bir dakika. Bu kaç seviyeymiş? Bu da bir seviye, sıkıntı yok. Bursa'da hiçbir şey yokmuş ya. Ee, bakalım bakalım bakalım. Kask mask yok mu ya? Aa, tencere var. Milli tavaymış da. Ne tenceresi. Al al, bunlar her boka yarar. Al. Oo, kask var. Ee, tava mı daha iyi, bu mu iyidir ya? Tava daha iyidir bence. Ee, tamam. Bu, bu neymiş? Dürbün. Al al. Her boka yarar bunlar. Şimdi benim bir tane araba bulmam lazım. Arabayı bulup ee, takım arkadaşının yerine gitmem lazım da. Ya da neyse, gitmesem olur. <laughs> Ee, bunun tek e, girme özelliği var mı bilmiyorum ama ben her girdiğimde hep takımlıca giriyorum. Bunun tek e, girme özelliği var diye hatırlıyorum ama bulamadım. Takım arkadaş olarak girmek istemiyorum. Ee, bu benzin var da ne boka yarar ki bu? İşte P U B G bilmeyenin dramları. Aslında güzel şeyler var ya. Neymiş? Kask ikinci seviye. Sırt çantası yok. Az buçuk biz de biliyoruz canım. <laughs> Traktör sürebiliyoruz mu? Yok, süremiyoruz. Burada araba olmasa da lazım ya. Araba olması lazım. Bunlarda Toros var mı? Normal P U B G'de Toros var diye biliyorum ama bunda Toros yok diye biliyorum. Ya sıktıysam ya. Da birazdan şey daralacakmış. Alan daralacakmış. Bakalım. Oyun sesi geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum ama. Umarım az da olsa tıkır tıkır sesler gelir. Ee, bakalım. Ya ultra ayarlarda oynuyorum. Görüntünün çöp se- e, olma sebebi şey de olabilir. Bu e, düşük sistemli arkadaşlar için çıkarılmış bir oyun ya, belki ondan da olabilir. Çünkü ultra ayarları çektim, görüntü hala çöp geliyor. Şimdi burada bir yerde araba gördüm. De burada bir kişi daha olabilir.
Kırmızı alan başladı ya. O sıkıntı oldu. P U B G'nin devamını istiyorsanız lütfen e, yorum ve beğeniden e, şey yapıp gösterebilirsiniz. Ona göre ben ikinci serisini falan getirelim. Yani rahat oluyor. Aklımda şu an G T A beş vardı da G T A bilmiyorum ya. Üşeniyorum G T A videosu çekme. P U B G biraz daha rahat geliyor. Tabi isterseniz G T A'da çekeriz, sıkıntı olmaz. Bu arabayı kullanabiliyoruz diye biliyorum. Ee, ekibi toplayamadım. C S istiyorsunuz da C S ekibi toplayamadım, eski ekibi. Bir sese bak. Biz şimdi gidelim de. Umarım arabanın sesi fazla gelmiyordur. Biz ee, şuraya işaret nasıl atılıyordu? Şöyle mi atıyorlarmış? Böyleymiş, tamam, çözdük. Bakalım ya, gidiyoruz tıngır mıngır. Ee, oho bu da, bu da yan veriyor ya. Sıkıntı bu. Niye yan veriyorsunuz? Lan yan var mı bu kadar? Niye yan veriyor? Her kullandığım araba yan yan olabilir mi ya? Abo. Tuttu virajlar. Neydi? <laughs> Devam o şarkı. Yan yan virajlar, koptu virajlar. Şimdi biz ödediğim yere gidelim de orada biraz daha saklanma alanı biraz yüksek olabilir. Hem alana yakın biraz da. Aslında motor var ya. Bilmiyorum. Boş ver. Araba iyidir. Aslında fazla yaklaşmasam mı ya? Lan bu araba nereye gidiyor? <laughs> Yani freni indirmedik ya, büyük ihtimalle ondandır. Biz şurada çömelim ya. Aslında şey geliyor ama. Neyse biz oraya zaten gidemeyiz. İstesek de gidemeyiz de. Biz şöyle biraz bekleyelim. Kaç dakika var alanın daralmasına? Var galiba biraz daha. Biz şu an haritanın göbeğindeyiz ya. Sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Normal P U B G'ye bakayım dedim de ya alma fırsatım yok zaten, hem bütçe olarak hem şey olarak da bayağı zor diyorlar. Bilmiyorum, denemedim de arkadaş eee, tavsiyesi mi diyeyim artık, arkadaş cevapları. Ya bunu oynayan insan bence normal P U B G'de oynayabilir diye düşünüyorum.
Ya tabii bir e, Amart ekibi, ekibiyle girsek var ya çok güzel olur da. Amart ekibinde ya bir sürü P U B G olduğu için birisinde P U B G Mobile var, birisinde P U B G bilmem ne şeyler var, bir sürü P U B G şeyler var. Bu galiba P U B G Lite diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, bu galiba P U B G Lite geç. Doğru doğru, tamamdır. Bende P U B G Lite var. Diğer kişilerde P U B G Mobile işte türlü türlü P U B G çıkartırlarsa olacağı bu. Sanırım P U B G Lite e, şeyde yok. E, telefon tabletlerde yok diye biliyorum. Tabii yanlış da biliyor olabilirim. Ya ben P U B G Lite'ın sadece düşük sistemli arkadaşlar için çıkarıldığını biliyorum da belki telefonlar, tabletler için de vardır bu. Umarım vardır. <laughs> Ben şuraya gidesim var ya. Merak ettim. Bu ara kırk sekize girmemiz güzel oldu. Bari ölürsek şerefimiz ölür dermişim. Hiçbir çatışma bile girmedik ama. Traktör, traktör, otobüs var la burada. Çalsak mı? <laughs> Çok da silah sesi çıkarmak istemiyorum. Ya adamlar çok iyi. Ben ee, alışmışım Zula'da iki dakikada adam indirmeye. Mesela C S ben o yüzden oynayamıyorum. Mesela bu, bunda bile zorlanıyorum ben adam vururken. Zula'da böyle değil mesela. Zula'da iki tane, iki üç tane kurşun at ölüyor adam. Sonra diyorlar a- e, Amart kolsuz. Kolsuzluktan değil. Basit oyun oynadık <laughs> zamanında. Şuna bir güneş mi? Güzelmiş. Araba sesi geliyor bir yerden ama. Bu P U B G Mobile'de sanırım şey yok. Ee, söyleyin adını. Uçakmış. Lan buraya düşürsen var ya o şeyi. Abo amma iyi olur. Hadi at oğlum. Hadi oğlum. Hadi uçak. Hadi pilot. Sal artık şuraya. Pilot. Yok, atmayacak. Senin niyetin yok. Kapıyı açalım biz de. Kapat hatta. Lan benzini niye aldım ben? Kapıyı kapatacaktım. Alo. Neyse biraz vur. Abo. Makineye bak. Gözüme girdi. Bunda şey varmış. Hmm. Nişan falan varmış, çözemedim nerede olduğunu. Bakarız şimdi. Heh, tamam çözdüm. Çözemeyiz şimdi dedim, çözdüm iki dakikada. Nasıl bir e, kafa varsa bende. Güzel güzel ya, silahları sevdim. Silahlar on numara.
La bizim farmikçiler buradaymış. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidelim ya. Sıkıntı olacak burada. Fiyat altmış şeyler falan da burada. <laughs> Fiyat altmış şey. Salladım değildir büyük ihtimalle. Fiyatın şeyi ne alaka burada. Şimdi biz arabayı bulalım ya. Arabayı biz kaçırdık. Arabam arabam. Canım arabam. Keşke motorla geleydim ya. Şu ee, neydi bunun ismi? Minibüs alabiliyoruz mu ya? İnşallah alabiliyoruzdur. Bakalım. Aha bindik lan. <laughs> Çok güzel lan. Güzel güzel. Hoşuma gitti. Alandan belki bundan zor kaçılır biraz da. Belki alandan buna biraz zor kaçılır ama idare eder. Ne varmış sende? dört x dürbün. İyidir. Bu neymiş? Al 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 anasını satayım ne varsa. Şurayı kapat da girdiğimizi fark etmesinler. Ne varmış burada? Oğlum hiç kimse mi buraya gelmemiş? Seviye çantası bir. Ne bu? U M P. Pek sevmiyorum o silahı. Oh. Giy anasını satayım giy. Polis eli. Oğlum bunlar manyak mı buraya gelmiş? Benim taktik şu. Haritanın en sonuna gidip oradan da biraz e, base'e kadar gelmek. O da işe yarıyor her zaman. Baksana hiç kimse daha gelmemiş buraya. Bakalım. Hem de harita şu an göbeğindeyim sayılır. İyi yine iyi. Bu el birinci olamasak da ilk güzel şeylere gireceğimizi düşünüyorum ben. De bir yer benim saklanmam lazım ya. Yok mu tepeler mepeler çıkabileceğimiz yer? Ana baba baba baba. Baba baba baba. Dur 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 dur. Çok saçma yere saklandım ama. Tırstım şu an var ya. Allah tırstım, konuşamıyorum da. Allah tırstım ya, ne yalan söyleyeyim. Biz buradan yukarıya çıkmamız lazım. Polis hediyemiz yok.
Kapa kapıyı. Tam benlik yer aslında burası. Bakalım bakalım nasıl gideceğiz, ne yapabileceğiz. De benim buradan çıksam çok iyi olur ya. Biraz şu uzaklara gideyim ben de. Daha rahat olur. Bu arada AmartHelon bir diye nick isim var. Benle beraber oynamak isterseniz bu oyunu arkadaş isteği yollayabilirsiniz. Hem Discord adresime gelip gelebilirsiniz. Açıklama kısmında hem Logistics'in hem e, normal YouTube e, Discord'da da e, açıklama kısmında olacak. E T S falan oynuyorsanız beklerim, bir lojistiğiniz falan yoksa. Ben burada çok mu ortadayım ya? Ben burada çok ortada kaldım ya. Al işte çok ortada kaldım. Hep sıkıyorlar. Ha sık, nereye sıkıyorsun sen? Oha iyi sıkıyor. Oh, sen nereden sıkıyorsun? Nereden? Uyuh. Adam nereden sıktı la? Anasını satayım, orada sıkılıyor muymuş o? <laughs> Oha. Oha adam ta şeyin ucundan sıktı la. Neyse vallahi şaşırdım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.